Aynaya baktığınızda gıdı bölgesindeki dolgunluk ya da sarkma dikkatinizi çekiyorsa endişelenmeyin. Bu konuda elimiz güçlü. Bu görünümün altında yatan farklı nedenler olabilir ve çoğu zaman bu nedenler bir arada görülür. Gıdı görünümünün en sık karşılaşılan 3 ana sebebi şunlardır. Çenenin kısa ya da geride konumlanması, çene altı bölgesinde yağ birikimi, zamanla azalan cilt elastikiyetiyle oluşan sarkmalar. Bu faktörlerden biri ya da birkaçı birlikte olduğunda gıdı görünümü daha belirgin hale gelir. Ancak doğru analiz ve kişiye özel tedavi planlamasıyla bu durum kontrol altına alınabilir. Eğer çene yapınız gerideyse tek seansta uygulanabilecek bir çene ucu dolgu uygulamasıyla profil hattınız belirginleştirilebilir ve gıdı görünümü daha dengeli hale gelir. Yağ birikiminin baskın olduğu durumlarda enzimatik lipoliz uygulamaları ile bu bölgedeki yağ dokusu hedeflenerek azaltılabilir. Cilt sarkmalarında ise toparlayıcı ve kolajen üretimini uyarıcı mezoterapi protokolleri ile cilt daha gergin bir forma kavuşturulabilir. Her yüz farklıdır. Bu yüzden hangi yöntemin sizin için uygun olacağını detaylı bir değerlendirme sonrası birlikte belirleyebiliriz.